Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan arkadaşlar, bizlerle Survival değil Celebrate mi neydi işte onu öyle bir şey oynuyoruz, Cerberus. İşte arkadan müzik de açtım da ses çıkar bilmiyorum, İnşallah telif yemezsiniz. İşte böyle adamları öldürüyorsun, coin kasıp işte şeyler alıyorsun. Biraz önce 20'li kill yapmıştım. Abi donmasa olur sorun var. Kardeşim ya. Kötü oldu. Bir saniye.
I was born with lightning in my heels, set a spur onto my ankle, bit a horse under the steel. And I lost hope when I was still so young, had an angel on my shoulder, but the devil always won. And oh, I lost it all and I got hurt, and I can't feel you even now.
İşte böyle adam öldürünce coin kazanıyorsunuz arkadaşlar. Uy.
Breaking horses in the sky, I can taste you in my rage and in the sweat upon my brow.
Yaktı.
And I went home, chasing twisters in the canyon. My cathedral is the best, dust and pebbles on my conscience.
Ya şunda özelliği böyle adamları yakabiliyorsunuz.
Come back to me, darling.
Abi ya. Mouse. Oyun kastığı için mouse çok hızlı bir ayarda. Güzel bak. Kasması mükemmel. 10 saniye bekliyorsun onu. Araba gibi atamazsın.
So kiss me now, this whiskey on my breath, feel the lives that I have taken, my little soul that I have left.
Abi geber artık ya.
And oh my God, I'll take you to the grave, the only love I've ever known, the only soul I ever saved. And I went home, chasing twisters in the canyon.
Abi böyle
My cathedral is the best, dust and pebbles on my conscience.
adam var.
Come back to me, darling. And I've been waiting for so long now.
10 saniye geçmiyor mu? Geçiyor ya.
I can feel you in the hollow, in every cloud on the horizon. Come back to me, darling.
Arkadaşlar. Ben kaç kill aldım? İşte 83 öldürme, 52 ölüm. O da bu bilgisayar kastığından şuradakileri bıraksam. Oy yaptım. Hepsi yandı lan onları. Bir atışta bir sürü kişi yakabiliyorsunuz. Abi. Oy. Öl lan öl. Öldürsün onu. Çok güzel ya. Ben kaç kill oldum saymadım da bir 8 olmuşumdur.
Bakın FPS'de böyle oynanır. Oy laga geldi. Oy. Aa düşüyorum. Hack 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 bu hack. Ama bilgisayar kasıyor. Abo. Ben biraz uç dal abi dal dal neredesin? Lan dalamadım şimdi. Vay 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 vay. Geber lan artık ibne. Aldım. Uy. Alamadım. Öl lan artık öl. Oo. Şşş. Abi kim yapalım? Bir yapana kadar oynarım. Oy öleceğim öleceğim öldüm öldüm. Küçük kalp. Öl artık öldüm. Oo gel bakalım babası kaşına. Uç uç uç. Öl lan. Heh, aldım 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 oy. Oy. Şarkı da bitti neyse artık beni dinlersiniz. 88 kill hadi ya. 7 az kaldı. Öldüm öldüm abi. Bizim yapma parçası. Abi yarım kalp yarım kalp yarım kalp. Hadi can dolu ya. Adam öldürünce canımız rejenlerse falan çok güzel olur. Acaba sesim iyi geliyor mu bilmiyorum vallahi arkadaşlar hani. Kötü geliyorsa da kusura bakmayın. Şöyle biraz çekeyim. Al abi çekerken ölüyordum. Ölmeyeceğim. Ölemem arkadaş. Oy. 88 kill'de kalamaz bir arkadaş.
O kill'i ben aldım. O kill'i ben aldım abi. O kill'i de ben aldım. Saymıyorum ama onları yakınca. Çok kötü bir yere girdik. Kırmızıların mekanı. Takımlar pek önemli değil ya. Belli değil zaten. Dalıyorum işte kafana göre. Takım. Oy. 91 kill. Haydi be bir 100 yapayım da. Hoppala. Thor çok güzel arkadaşlar. 10 coin işte. Şu anda bende 23 var. En iyileri bu sayılır. Diğerleri flash. Burada ya, neyse. 92. Abi adamın dibinde vuramadım. Nedir? 93. Oy laga gel. Abi. Bilgisayar bayağı kastı. Oy dalan dalana. Ay ya bak geri ışınlıyor ya. Öleceğim. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Öldüreceğim öleceğim öldüreceğim. 4 can. 94. Abi okçulara uyuz oluyorum. Ölüyorum. Aimbot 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 aimbot. Öldüm ya. Neyse. Allah korudu. Öldürdüm. Düş lan ibine. Ölürsem. Yok amına. 3 kalp 3 kalp 3 kalp bir de okun. Oy atla. Çok kötü bir yerde. Ben birazcık olsam. Ayarları da arttıramam şimdi öldürürler direkt. 5 kişi daha olacağım. Sonra videoyu bitireceğim 100 kişi yapınca. Abi ölme. Nasıl öldü? 96.
Oğlum nasıl oluyor oradan ya? Olsaydı. Ölüyorum. Ölüm lan ölüm. Boy. Öldüm lan. 98 2 kill daha almam lazım. Bir tane normal kit seçeyim. Nasıl yok mesela. Diğerinde ok falan var, bunda ok yok. Ama bunda işte onda tahta kılıç var, bunda taş var. Allah değil iki adam da alsam yeter. Aldım birini, bir kişi de alsam, bir kişi de alsam. Abi. Abi. 5 aldım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.